Star TV için çektiği fenomen dizi Yalı Çapkını'nın 3. Sezonu yeni bir değişiklik olmazsa 13 Eylül'de açması planlanıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yalı Çapkını dizisinin 3. Sezonu merakla bekleniyor. Zeynep Bonçe'nin yazdığı dizi 2 yıllık zaman atlamasıyla başlıyor. Kulislerden sızan bilgilere göre, Afra Saraçoğlu'nun hayat verdiği Seyran ile Mert Ramazan Demir'in oynadığı Ferit'i dizinin başında ayrı hayatlarda izleyeceğiz. Diziye iki yeni önemli karakter giriyor. Sinan'ın Seyran'la ilgili olduğu ortaya çıkmıştı. Bir diğer önemli karakter de Diyar. Diyar'ın da Ferit'in hayatıyla ilgisi olduğu konuşuluyor. Her iki rol için de görüşmeler sürüyor.